Şimdi gelelim söylediğim nokta şu. İstanbul'da 250 yılda bir kırılma değil, faylar İstanbul'un hemen güneyinden geçen, şurası adalar, bak şu noktalar adalar. Tamam. Buradan geçen böyle bir fay yok. Fay Yalova Çınarcık kıyısı düzlüğünden geçiyor. Buradan İmralı'dan, burası Apo'nun durduğu yer.
İmralı.
İmralı, oraya doğru giden bir fay hattımız var. Ve burada herkes bu fay kırıldığı zaman ben model yaptım, koymadım oraya. Burada bir tane ışık ara herkesi gecenin sokağa çıkardığı zaman geldi deprem, Teşvikiye'de yüzlerce fay deprem oldu orada. O zaman sokağa çıkardı. Bundan sonra burası kırılır diyordu. Ama herkes de adalar dediği zaman ben hayır adalarda değil, Düzce'de fay dediğimiz noktada bu fay kırılırken Düzce'de de kırılma ikizi vermişti.
Oldu.
Ondan sonra bir ay sonra o oldu. Ama şimdi bu kırıldığı halde buradaki kırılmadı. Sorun burada.
İşte burası da 7.
Orası da 99'dan beri Marmara'da risk taşıyan, Kuzey Marmara'da yok, güneyde var diye bağır bağır bağırıyorum. Bozburun, Esenköy fay hattı. Buradaki eğer bu fay iki parçalı böyle gelirse 6,5'luk. Buraya eklenirse 7'ye doğru gelir.
Tamam.